Çaylar geldi. Buyurun.
Merhabayın. Benim tatlım unutuldu mu acaba? Yani tam ağzınıza layık, muhabbeti güzelleştirecek fevkalade bir tatlıyla karşı karşıyayız. Evet.
Dur bakayım.
Al bakalım.
Buyur nenem. Açan bakalım.
Bu ne lan?
Koca karı gıdısı.
Aa! Lan sen koca karı gıdısının yasaklandığını bilmiyor musun?
Ne alaka ya? Ya kim yasaklamış nene, niye ki? Ne güzel tatlı işte.
Lan sen bizim gıdılarımıza bunun gibi buruşuk mu diyorsun? He? He? He?
Ya siz de niye gazlıyorsunuz neneyi? Nene böyle bir şey demiyor. Ya sen diyorsun kendin. Hem tarih yazmış şu tatlıyı, ben koymadım ki adını. Haberim yok.
Ben senin suratına bir tükürürüm ki. Dua et ki Arife gecesi.
Ya nene bu arada sen zaten konuşurken tükürüyorsun suratıma, haberin olsun.
Lan macir İsmail, ben sana bir ceza vereceğim. Kabul ediyorsunuz mu kadınlar?
Ya niye, ne cezası var?
Bize hakaret ettiğin için bu tatlıyı tek başına yiyeceksin.
Ben onu tek başıma nasıl yiyeceğim sorabilir miyim acaba?
Yiyeceksin.
Ver bakalım.
Al bak. Bir kaldırın beni bakın. Hoppa. Hoppa. Gel bakayım.
Otur otur.
Nene yiyemem ben onu tek başıma.
Otur bakayım.
Ne yapıyorsun lan?
Yer misin? <laughs> Yemez misin?
Bu ne ben? Ne garip adet.
Ye. Biz.
Ay karpuzuna. Ne ettiniz karılar şişecek kafasına ya bunu?
Ya üşütsün, üşütsün, soksun, soksun.
Alın götürün bunun kafayı yıkan hadi.
Gel lan Mansur gel. Gel lan buraya.
Aga bu ne be? Vallahi döneceğim Trakya'ya.
Gel la gel.
Gel. Gel la gel.
Aga bu ne be?
Gel yürü yürü. Yürü bağırma yürü.
Lan İsmail vallahi bilmiyordum.
Ya Gülgün neyini bilmiyorsun? Zaten ben sana kızmıyorum ki. Ya ben sana inanan kendi aklıma kızıyorum. <laughs> Tövbe yarabbim. Ulan koca tatlıyı gene kafamdan aşağı boşalttılar ya. Hadi seni boş verdim. O neneye ne oluyor neneye? Ha? Ya ben evde daha ulan koca gün sırtımıza taşıyoruz kadını. Bir de benimle alay geçiyor. Kendi aynaya bakmıyor herhalde. Kurumuş kayısıya dönmüş suratı. Bir de benimle dalga geçiyor.
La sus la, ses etme. Aranıyorsun sen daha. Duyacak ha şimdi, verecek kırmızı kartı görecek. La hevla ya.
O değil de bu ne be? Anasını sat. Gülgün gel bakalım buraya yavrum. Aç bakalım ağzını. Gel gel. Gel. Aç ağzını. Al al ye ye Gülgün ye. Hadi hadi bakalım.
İsmail.
Ya İsmail.
Temizlikçine götür de yıkayıversin kıyafetlerini.
Yatsının da vakti yaklaşıverdi. Malum bu akşam da Allah'ın izniyle teravih kılıvereceğiz. Yavaş yavaş abdestlerinizi almaya başlayıverin. 4 tane çeşmemiz var. Anca yetiverir. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
İnşallah. İnşallah.
Allahu Ekber.
Uzak mı gideceğimiz yer?
Yo, çok değil, arabayla 5 dakika.
Ferit bir şeylerden şüphelendi mi?
Yo.
Ya beni aradı nasılsın falan diye. Acaba şüphelendi mi dedim.
Yok yok, teravisini eda ediyordur o hindi.
Eda kim be?
Boş ver, bizim köyden bir teyze.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Sen ne yapacağını, ne konuşacağını planlayıverdin mi?
Planlamaz mıyım? Saatlerim plan yapmakla geçti. Ferit'e öyle bir şey yapacağım ki o köylü kızı bir daha onun yüzüne bile bakmayacak.
Hey hey, çok iyi.
Beni mi arıyorsunuz?